Sağlık açısından çok önemli bir hizmeti burada hep birlikte e, faaliyete geçiriyoruz. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz e, çok önemli bir süreçten geçiriyoruz. Bu pandemi sürecinde sağlık adına yapılan her türlü hizmet daha da anlamlı hale geliyor. İşte bugün burada Trabzon limanımızın içerisinde yaklaşık 800 civarında personelin burada günlük hizmet verdiği böyle bir alan içerisinde 112 istasyonumuzu burada hizmete açırıyoruz. Ben bu vesileyle emeği geçen herkese mefruşatında katkısı bulunan Gümüştaş firmamıza, yine buranın açılmasını da yine liman işletmemizin ciddi katkıları oldu. Ben onlara da huzurlarınızda özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim bu süreçte sağlık hizmetlerinde yapacağımız her şey çok altını çizerek söylüyorum çok çok anlamlı. Yani burada arkadaşlarımızın çok ciddi katkıları ve özverileri var. Burada görev yapacak personelimiz bunlar 24 saat esasına dayalı olarak gerek burada liman içerisinde gerek liman dışına hizmet verecekler. Ben bu anlamda da tüm arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. İnşallah bu vesileyle sizler aracılığınızda da şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz son günlerde. Bölgemiz pandemi ile alakalı vaka sayısında gündemi en fazla meşgul eden bölgelerin başında geliyor. İşte başta Trabzon. Sıralamada Trabzon birinciydi bu hafta üçüncülüğe düştü. Tabii bizim geçen haftadan beri etkin bir şekilde arkadaşlarımızla yaptığımız e, denetimler, sahada etkin bir şekilde kendimizi hissettirmemiz inşallah yüzde on civarında değil mi Bey? Bir e, düşüşe doğru dönmeye başladık. Ama şunu özellikle ifade edeyim. Bu bizi kesinlikle rahate götürmemesi lazım. Yani bizim kurallara işte e, tamamen e, titizlikle uyumamızdan geçiyor. İşte bakın hemen bunu hissettirebiliyoruz. Yani bizim bölge insanımızın inatçılığını ve ısrarcılığını bu pandemi ile mücadelede de kendinde iyi bir şekilde hissettirmesi lazım. Biz bunu başaracak güçteyiz. Ama her zaman söylediğimiz gibi sadece bizlerin tek taraflı kamunun alacağı, yapacağı denetimlerle bu işler olmuyor. Herkesin elini taşın altına koyup bu mücadelede herkesin yapacağı bir şeyler olduğunu ben buradan özellikle sizler aracılığıyla ifade etmek istiyorum. Bakın bir taraftan normalleşme süreci inşallah mart başında başlayacak ama bu vaka tablosu ortadayken bölgemizin normalleşmede de en sonlarda değerlendirileceğini de bizim bilmemiz lazım, görmemiz lazım. Hala kırmızı kategorideyiz biz. En en yüksek riskli iller arasındayız doğal olarak Üçüncü sırada zaten şu anki son değerlendirmede. Onun için eee istirham ediyoruz vatandaşlarımıza. Yani başta aile içi buluşmalar olmak üzere lütfen eee Bunlara bir süre ara verelim. Akraba ziyaretlerine bir süre ara verelim. Özellikle maske noktası, evet sokakta vatandaşlarımız maske noktasında dikkat ediyor. Ama biz biliyoruz ki ev içerisinde bir araya gelindiğinde, özellikle akrabalar bir araya geldiğinde ne maske ne mesafe bu kurallara maalesef uyulmuyor. Yani e, her eve de bizim polisle girme şansımız olmadığına göre iş kime düşüyor? Burada bizim ailelerimizin bu konuda inisiyatif alıp, bu konuda eee bizim bu ikazlarımızı dikkate alarak eee e, dikkat etmeleri lazım. Eee inşallah eee önümüzdeki günlerde ben inanıyorum ki eee bizim vakalarımızda bu düşüş eğilimi e, daha da devam edecek. Yeter ki biz eee bu e, başta bizlerin eee sağlıkçılarımızın, sayın bakanımızın, sayın cumhurbaşkanımızın eee Bizleri ikazlarına ve uyarılarına vatandaşım dikkat edip e, gerekli e, titizliği göstersin. E, ben inanıyorum ki biz önümüzdeki 5-10 gün içerisinde daha da e, bu vakaların düşecek inşallah.